Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Emirhan Ece'nin yeni bölümüyle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Counter Strike bir nokta altı video oyun, oyun oynayacağız. Ee, şimdiden oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Aa, kuşa oyuna, oyuna başlamışım arkadaşlar. Hemen banım yapalım arkadaşlar, yoksa vurulacağız o konuda. Ben kuşu çok güzelim. Ben kuşu çok iyiyim arkadaşlar o konuda da. Allah! Takıldım. Arkadaşlar beni de bekleyin yani, ayıp ediyorsunuz. Selamünaleyküm dedi ya. Adam değil mi selamünaleyküm dedi. Adam yine selamünaleyküm diyor. Böyle bir şey mi var arkadaşlar yani? Demin dedi selamını, şimdi diyor selamını. Yani böyle bir şey mi var? Hmm. Yeah, tek ben de. Yani sıkıntı yok kardeş. Yaparım ben. Tek ben varım kardeş. Adam saklanıyor. Tamam. Evet arkadaşlar, oyunu kazanmayı başardım. Ee, oyunu kazandım arkadaşlar. Şimdi bana bir yere atmamı söyleyecek. Ben çok güzel bir şey olmasını istiyorum. Ee, şuradan böyle bir yere atmamı istiyorum arkadaşlar. İşte bu abi. Oyunu kazandık. İşte gururu da bu. Bununla yani bunun gururuyla oyun oynayacağız demiştim ama P C attı bana arkadaşlar. P C yedim. Karabasan kardeşim. Ne oluyor arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada e, herkes birbirine düşman. Sadece biz takımız bununla oyuna takarak sadece Samet var benim yanımda. Ben lazerde vuruyorum yani arkadaşlar. Ya yanlış bir şey olursa yani ben burayı yapamazsam kendime şerefsiz değil ama. Ama lag var ya. Bir de çekiyorum ya, ondan lag var hafif. Oo, laglı. Ah be, görüyorsunuz arkadaşlar değil mi lagı? Öyle bir lag var arkadaşlar serverda. O yüzden.
Allah arkadaşlar. Arkadaşlar adamın acıması yok yani. Acımıyor adam. Acımıyor ki adam yani. Hiç acımıyor yani. Adam hiç acımıyor. Adam kafayı sıkıyor yani adam. Böyle acımasızlık bir komutçu olursa yani arkadaşlar. Acımasız komutçu olursa olmaz yani böyle bir şey yani. Anlamaz. Yapmasa şimdi acımayacak, kafasını sıkacak yani. Yapacak bir şey yok adama. O da öldü. A F K kaldı herhalde arkadaşlar. Adam A F K değil, adam kafeste saklanıyor resmen arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Adam hiç kafeste hiç, hiçbir yeri kontrol etmiyor. O yüzden evet arkadaşlar, adam şimdi infaz etmek zorunda.
Nazarı yap bak. Lr atarsan öldürürüm.
Nereye adam şimdi L V bir atacak.
Efendim sana
Öldü arkadaşlar, çok güzel. Aynen. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunu kazanamadığım lag'dan dolayı ee, şimdi ben oyunu oynayacağım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bundan sonra Money Up'e geçeceğiz arkadaşlar. O yüzden unutmayın beni. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar.